Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Fox T V'nin sevilen dizisi Zümrüdü Anka'nın setinden yepyeni görüntüler geldi. Oyuncuların birbirinden eğlenceli görüntüleri sosyal medyaya düşer düşmez bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.